Herkese merhaba arkadaşlar. Eymen'le birlikte biz tavukları yumurtalarına kavuşturacağız. Evet, geliyor tavuğumuz. Merhaba merhaba. Benim tavu- yumurtamı bulamıyorum. Bana yardım eder misin? Ben benekli siyah, siyah benekleri olan yumurtamı arıyorum. Hangisi acaba? No, kırmızı olacak. Kırmızı olması lazım. Kırmızı yumurtanın siyah benekleri olacak. Onu bulabilir misin? Üsttekiler kırmızı. Üstteki kırmızılardan bulman gerekecek.
Evet.
Senin için alttakiler, benim için üsttekiler. Hangisi acaba? Yes. Yeni tavuğumuz geliyor. Ben de yumurtamı bulamıyorum. Ben de yumurtamı bulamıyorum. Yardım eder misin? Al bakalım.
İyi içiyorum.
Hangisi acaba? Lokur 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 çay mı içiyorsun? Hangisi acaba? Hmm, tamam, tavuk bekliyor şimdi. Arkadaşlar sizce hangisi bulursanız hemen gösterin lütfen. Hmm, beyaz yumurta olacak, siyah benekleri olacak. Hangisi, hangisi, hangisi? Hangisi?
Sen göster.
Ben gösteriyorum bu sefer. Bu. Evet. Tavuk yumurtasına kavuştum. Yeni tavuğumuz yolda. Benim yumurtam nerede? Benim yumurtam nerede? Nerede anneciğim yumurtası? Çapraz çizgileri var arkadaşlar. Sizce hangisi onun yumurtası?
Sen göster.
Ben gösteriyorum. Dem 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 dem. Bu senin yumurtan, gel. Bakın aynı. İkisinde çapraz çizgileri var. Evet. Beyaz benekli yumurtayı bulmamız lazım. Bu tavuğun yumurtası nerede?
Ben gösterelim hemen.
Beyaz benekli yumurta. Evet, kırmızı kırmızı yumurtalardan bakacaksın ve beyaz benekleri olacak. Hangisi acaba? Bir bakalım tavuğumuza. Tavuğumuz beyaz benekli. Onun yumurtası. Yes, buldun. Evet, harikasın. Şimdi dalgalı çizgileri var ve beyaz yumurta. Bunun tavuğu, bunun yumurtası nerede? Yes, buldun. Düz çizgileri olan, dikey düz çizgileri olan tavuğumuz, şey yumurtamız nerede? Bakalım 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 bulabilecek miyiz? Bakalım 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 bulabilecek miyiz? Hangisi? No, onlar kırmızı yumurta. Beyaz aşağıdan bak, aşağıdaki yumurtalardan bak.
Aşağıdaki yok mu?
Bak şunlardan biri ya bu ya bu ya bu. Hangisi? Üç tane yumurta kaldı beyazlardan. Bir, iki, üç. Buldun. Evet. Yumurtasını buldun. Şimdi kareli, kareli, piti kareli yumurta arayacağız.
Bu Koreli nerede?
Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? İkisinden biri.
Kore, Kore, Kore.
Yes. Şimdi yatay çizgili yumurtayı bulacağız. Hadi bakalım yatay çizgili yumurtamızı bulalım.
Sen bu.
Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? E, o dikey çizgi, dikey çizgi olmaz. Yatay çizgi. Bu mu, bu mu, bu mu? Yes.
Ha!
Evet. Kırmızı yumurta, kareli kırmızı yumurta.
Son iki dakika.
Son iki tane kaldı, evet. Kareli kırmızı yumurta. Hangisi acaba?
Hangisi, hangisi, hangisi?
Bunlar kaldı.
Evet, o, bunlar beyaz olmaz. Bu mu, bu mu, bu mu? Bu mu, bu mu, bu mu? Yes, buldum. Bu kırmızı ve dalgalı çizgili.
Ben bu.
Eğrili. Ee, bu mu, bu mu sence? Bu mu, bu mu? Yes. Ve son tavuğumuz. Kırmızı benekli tavuk. No. Bir tane daha var. Bu mu, bu mu? Bu mu, bu mu? Yes. Aa, bir tanesinin annesi yok. Kayboldu değil mi?
Bir tanesi annesi yok.
Evet, annesi kaybolmuş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne?